Gülen'le konuşalım. Irak Kürt Bölgesel Yönetimindeki bu gelişmeler ve Suriye sınırındaki bu gelişmeler çerçevesinde Ceyhun Bozkurt, gazeteci yazar, şu anda bağlantımda. İyi akşamlar Ceyhun Bozkurt.
İyi akşamlar Ardan Zentürk.
Şimdi biraz önce de verdim. Senin de tabii gözüne çarpmıştır ve takip ediyorsun zaten. Bu Erbil'deki suikastin bir sanığını adıyla, sanığıyla, doğum tarihiyle yakalandı. Kameralar yakaladı. Mazlum da 27 yaşında, Diyarbakır. Peki bu bizi nereye götürür sence?
Evet. Şimdi o Erbil'deki öncelikle gerek o konsolosluk çalışanımızın ailesine, gerek hepimize, devletimize, milletimize başsağlığı dilemek isterim.
Evet. Tabii. Allah rahmet eylesin.
Şehitimize de Allah'tan rahmet dilerim. Şimdi anlaşılan bu bizi şuna götürecek, PKK terör örgütüne götürecek.
Evet.
Ancak ben gerek yazılarımda, yani son yazımda da bunu vurguladım. Aslında sizin de yazılarınızda, yani Erbil saldırısı özelinde olmasa bile Türkiye karşısındaki cephe açısından bu fotoğraf çıkıyor.
Evet.
Tetiği çeken el PKK olsa bile çok daha organize, bazı bilgiler çok daha organize bir saldırıyı gösteriyor şu çerçevede.
Doğru. Doğru.
Şimdi konsolosluk çalışanımız bir cenazeye katılıyor. Muhtemelen Türkiye'ye dost bir ailenin cenazesi, taziyesine katılıyor.
Taziyeye katılıyor, evet.
Arkasından bir yemek yiyor. Tabiri caizse spontane bir yemek. Yani önceden planlanmış, bilinen bir yemek değil.
Çok doğru.
Bu durumda şu akla geliyor. Doğrudan da bir profesyonel saldırı var.
Evet.
Susturuculu silahlar, maskeli ondan sonra ve bu şunu getiriyor akla. Teknik ve fiziki takip söz konusu demek ki. Şimdi
Kararlı bir takip olduğu kesin. Çünkü nasıl yapabilirler ki başka türlü?
evet.
Evet.
Evet, şimdi PKK'nın elinde bu tür imkanlar var mı? Bunu sorgulamak lazım.
Yok.
Hadi fiziki takibi yaptı.
Bence yok.
Teknik takibi nasıl yaptı?
Evet.
Yani bu çerçevede bakıldığında bu imkan ve kabiliyete sahip güçler malum sonuçta bölgede. Gerek NATO'daki müttefikimiz Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki bu imkana sahip güç olarak gözüküyor.
Evet.
Irak merkezi yönetiminin vardır bir şekilde ama Amerika'dan bağımsız hareket edebiliyor.
Şimdi bir de tabii sen de daha iyi takip ediyorsun. Suriye'ye ve Amerika Birleşik Devletleri son dönemde o Blackwater'ın yeni ismi neyse o
Akademi olarak geçiyor.
profesyonel savaşçı asker ve ekipman indiriyor.
Bir de onlar var.
Tam da onu söyleyecektim.
Evet.
Bir de onların bu tür imkanları var dediğiniz gibi ki hatırlarsınız Nisan ayında bu Blackwater'ın sahibi aynı zamanda Irak'ta, Irak'ın kuzeyi bölgelerinde ve Basra bölgesinde yeni bir oluşum için düğmeye basmış ve Irak merkezi yetkililerinden bu oluşum için onay almıştı.
Evet. Evet. O adamın nerede olduğunu da söyleyelim de çünkü esas yerleştiği yer Birleşik Arap Emirlikleri biliyorsun.
Şimdi burada merkezi yönetim derken tabii
Daha lafı uzatmaya gerek var mı bilmiyorum.
finansmanı, yerleşmesi, eğitimler, aynen öyle.
Evet.
Yani burada Irak merkezi yönetim derken zaten şu anlamda söylüyorum.
Evet.
Sonuçta o ülkede çalışacağı için resmi süreci işletmek bağlamında.
Evet.
Ama bakıldığı zaman politik olarak Amerika Birleşik Devletleri ile aynı zamanda finansman, destek, her türlü lojistik açısından da Birleşik Arap Emirlikleri'nden destek alarak o bölgede faaliyet yürütüyorlar.
Evet. Ve Suudi Arabistan'a bağlı. Evet.
Şimdi bu da o zaman şunu getiriyor akla. Bu profesyonel işin neden yapıldı sorusu direkt otomatik olarak bir yapboz çıkıyor karşımıza.
Evet.
Yapbozu birleştirme, o parçaları koymaya çalıştığımızda, bu parçaları koyduğumuzda da karşımıza çıkan fotoğraf aslında bizlerin aylardır tartıştığı, belki de yıllardır aslında bakıldığında konuştuğumuz konular çıkıyor.
Evet.
Terörle mücadele, terörün arkasında o terör örgütünü kara gücüm olarak niteleyen tırnak içi bizim müttefikimiz, yani resmi gücü gibi görüyor.
Evet.
PKK-PYD'yi biliyorsunuz kara gücüm olarak tanımlamıştı.
Evet, artık jandarma da demiyor, kendi askeri gibi kullanıyor onları.
Şimdi tabii aynen öyle.
40-50 bin kişi de olmuşlar anladığım kadarıyla.
Yani
Evet.
aynen öyle.
Evet.
Yani dediğiniz gibi kendi kuvveti olarak açık açık kullanıyor. Şimdi aynı zamanda bu Amerika'nın kara gücüm olarak tanımladığı PKK'ya Türk Silahlı Kuvvetleri Irak'ın kuzeyinde 1,5 senedir çok şiddetli darbeler indiriyor.
Evet. Evet. Afrin'de yaptık, öbür tarafta yaptık.
Operasyonlar sürüyor.
Şimdi de Irak'ın kuzeyinde yapıyoruz. Evet.
Tabii, aynen öyle. Şimdi ta o 15 Temmuz sonrasında işte sınırlarımızı bütün terör örgütlerinden temizleme konsepti çerçevesinde dediğiniz gibi Suriye'de de yaptık, Afrin'de de yaptık.
Evet.
DAEŞ'i Fırat Kalkanı ile temizledik. Afrin'de PYD'yi temizledik. Irak'ın kuzeyinde
Esasında şöyle bakacak olursak Ceyhun Bozkurt, soğukkanlı bir şekilde adamlar Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nden milyonlarca doları buraya getiriyorlar. 27 bin tır silah sevk ediyorlar.
tabii.
Bu adamları eğitiyorlar, besliyorlar, maaş veriyorlar. Sonra biz öldürüyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bütün yatırımlarını, bütün planlarını sekteye uğratıyoruz.
Evet. İşte bu galiba iş orada büyüyor.
İşte aynı zamanda yakın zamanlarda biliyorsunuz Silahlı Kuvvetlerimiz ve Milli İstihbarat Teşkilatımızın çok başarılı koordineli operasyonlarıyla elebaşları, çok üst düzey elebaşları da etkisiz hale getirilmeye başlandı.
Evet. Çok doğru.
Yani bu adamların bu kadar yatırım yaptığı örgütleri biz tabiri caizse hallaç pamuğu gibi atıyoruz. Bu da aynı zamanda bu adamları ne yapıyor? Kızdırıyor. Bir şekilde planlarına darbe indiriyor.
Bu S-400'den daha feci bir şey.
Bana göre.
Tabii yani zaten aslında bakıldığında bölgedeki bütün gelişmeler bir de iç içe geçmiş. Yani bunu S-400'den bağımsız niteleyemeyiz.
Ama yani ben Amerika'nın yerinde olsam, Pentagon'un yerinde veya CIA'nin yerinde S-400'den daha çok sinirlenirim.
Mesela bana sorarsanız
Türk <laughs> savaş uçaklarının o kamplara yaptığı bombalamalara.
öyle yani
Evet, buyurun.
tabii yatırım, resmen yatırımlarını mahvediyoruz yani.
Evet, bravo. Peki sınırdaki hareketlilik bir işaret mi?
Şimdi bana sorarsanız hatta efendim
Sınırdaki hareketlilik bir işaret mi?
şu eki de yapayım, onu da söyleyeyim hemen.
Tabii.
Yani bana sorarsanız bu Türk gemisi kaçırıldı biliyorsunuz korsanlar tarafından, Türk personel.
Evet.
Yani bu bile bağımsız değil bana sorarsanız yani.
Tabii 10 kişiden haber alamıyoruz.
Bölgede her şey iç içe geçmiş.
Doğrudur. Evet.
Tabii. Şimdi sınırdaki hareketliliğe gelelim. Malum zaten Türkiye Afrin bölgesini ondan sonra o Elbap'a inen hattı terör örgütlerinden arındırdıktan sonra şimdi gözler doğal olarak zaten sınırımızın çok geniş bir bölümü olan Fırat'ın doğusuna çevrildi.
Hı. Evet. Doğru.
Uzun süredir aslında Amerika ile diplomasi yürütülüyordu. Türkiye bu işi diplomasiyle, Amerika ile diplomasiyle çözmeye çalıştı. Neden bunu çözmeye çalıştı? Zor kuvvetini, askeri gücünü kullanamaz mıydı? Kullanabilirdi.
Kullanır tabii.
Ancak sonuçta kağıt üstünde de olsa NATO'da bizim bir müttefikimiz var ve o müttefikimiz Haziran'ın sonlarına doğru hatırlarsınız 26. üssünü açtı orada.
Evet.
Az önce siz aktardınız, 27 bin tır silah götürdü o terör örgütüne.
Müthiş.
Ki bunların içinde aldığım duyumlar bazı silahları, yani büyük çoğunluğun değil ama bazı özel silahların terör örgütüne bile verilmediği, belki de ileride olası bir şiddetli çatışma durumunda Amerikan unsurlarının kullanabileceği silahlar olduğu yönünde bazı bilgilerimiz de var mesela.
Yani adamlar bize silah çekmeyi daha planlıyor. Doğru mudur?
Aynen öyle, aynen öyle.
Anladım.
Çünkü biliyorsunuz çok ciddi bir şekilde gerek resmi gerek gayri resmi unsurları aynen Irak'ın kuzeyinde o Blackwater tarzı örgütlenmeler olduğu gibi Suriye'nin kuzeyinde de bu tür örgütlenmeler var.
Evet.
Ki aynı zamanda şunu da söyleyeyim, bu şirketler terör örgütüne müzahir şahısları da alıp eğitiyorlar. Yani ben onlara Kürt demek istemiyorum çünkü Kürt'le Türk'ü, Kürt'le Arap'ı birbirinden ayırmak mümkün değil.
Tabii canım.
Ama bu örgüte müzahir şahısların da eğitildiği ve bu askeri şirketlerin içinde istihdam edildiği, terör eylemlerinde bulunduğu.
Zaten ben de işte tam bu noktada bir fikrini almak istiyordum. Bu Mazlum Dağ denilen adam, hani Osman Köse'yi öldüren, şehit eden.
Evet, evet.
Bence o da o eğitimlerden geçmiş bir militan gibi gözüktü. Şu anda fotoğrafını veriyoruz.
Zaten bu tür operasyonlarda kullanılacak tetikçi de özel olarak eğitilmelidir. Çünkü en küçük bir falsoda açık verecektir.
Ya. Ya.
Yani Son derece profesyonel bir iş, az önce aktardık. Ki soruşturma derinleştirdikçe, ki sadece bölgesel yönetim, sadece Bağdat yönetim değil, bizim yetkililerimiz, ilgili birimlerimizin uzmanları da bu işi soruşturuyordur.
Evet.
Onlar da bilgilere ulaşacaktır. Gerekli araştırma yapacaktır. Çok daha derin bilgilere ulaşmak mümkün muhtemelen ilerleyen dönemlerde. Dediğiniz gibi böyle profesyonel bir işte kullanılacak tetikçi de öyle tabiri caizse bir çapulcu olarak